Adventure İstanbul'dan herkese merhabalar. Ramiz'le beraberiz. Ramiz hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Ve bugün çekim ekipmanlarımızdan birini konuşacağız. Ailemize yeni katıldı DJI'nin Osmo 360'ı. Bildiğiniz üzere 360 derece çekimler hayatımıza girdikten sonra başka markalarda da var. Birçok arkadaşımız kullanmaya başladı ve ürettikleri içeriklerde ara ara ekran dönüp oradan gösterince daha da hoşumuza gidiyor. Doğal olarak hepimizin ilgisini çekti. Yani motosiklet sürücülerin tamamının ilgisini çeken bir kamera sistemi. Aynı anda her iki taraftan görme. Arkaya bağladığın zaman üstten bir açıyla gösteriyor. Öne bağladığın zaman seni motosikletinle birlikte uzaktan gösterebiliyor. Tabii bir sürü aparatı var. Ayakları var. Motora çift kancayla bağlamak gerekiyor, yengeç vesaire.
Evet.
Bu yeni çıkan cihazlar bizim hepimizin ilgisinin odak noktası, alsak mı, kullanışlı mı, hangi markayı alsak, neyi alsak diye ben tercihimi DJI'den yana kullandım. Çıkar çıkmaz, çünkü zaten DJI ürünlerini kullanıyorum. Ramiz de ben de ikimiz de daha çok işte Osmo Action 5, işte DJI Mic 2 kullanıyoruz.
Evet.
İlaveten de bunu aldık. DJI Osmo 360 aldık.
Aksiyon.
Şimdi bu üçlü ekosistemi tamamını DJI üzerine kurduk.
Evet.
İlaveten dronlarımız da DJI. <laughs> Hem Ramiz'de hem bende var.
Hepsi mevcut. Evet.
Böylece hem kullanılan yazılıma hakimiz hem de ürettiğimiz içerikleri nasıl kat edeceğiz, nasıl edit edeceğiz kısmında herhangi bir sorun yaşamıyoruz. Şimdi bir hafta boyunca Ramiz de ben de ikimiz de kullandık. Biraz üzerine sohbet edelim istiyoruz. Ramiz, genel olarak pazarlama argümanlarına baktığım zaman cihazın aslında böyle gece çekimlerinde falan hakikaten bayağı önde olduğu konuşuluyor, söyleniyor.
Doğru. Evet.
Birçok Avrupa'da çekilmiş karşılaştırma videolarını da izledim. Gündüz ışığında çok iyi çekiyor.
Evet. Gerçekten çok iyi çekiyor.
Ya ben böyle bayıldım. <laughs> Hakikaten renkler, işte doygunluk, işte keskinlik vesaire çok başarılı. İlaveten de gece çekimi yaptım. Bir işte Çekmeköy'e kadar gittim geldim, yolda baktım falan.
Hı hı.
Gece çekiminde de gayet yeterli olduğunu düşünebiliyorum ama mesela şeyleri okuyamıyorsun.
Evet.
Yandan böyle geçen arabaların plakaları okunuyor mu kısmında biraz zayıf kalıyor.
Plakalar biraz zayıf kalıyor. Evet. Zayıf kalıyor.
Ama onun harici cam gibi görüntü var abi.
Cam gibi görüntü çekiyor. Evet.
Hani gece aydınlatılmış noktalarda da gayet yeterli bir görüntü alabiliyoruz.
Gayet yeterli. Evet. Kesinlikle yeterli.
Yani böyle işte 8K çektiğin zaman 1 terabaytlık bellek bile olsa zırt diye dolduracak, onu anladık.
Zart diye doldurabiliyor yani. Evet. Gayet yüksek data kaydediyor.
Ama 4K çektiğimizde yeterli oluyor.
Yeterli. İşimizi görüyor.
Şimdi senin sürecin nasıl geçti? Sen kullanırken diğer markanın ürünlerini de kullandığın için kıyaslayabilirsin.
Evet.
Nasıl sence cihaz?
Şimdi şöyle, ben sahip olmadım daha önce bir 360'a ama denedim, gördüm. Biraz da uzak durdum. Yani görüntüler beni çok tatmin etmiyordu. Yani özellikle pastel gibi görünüyordu çektiği görüntüler.
Evet.
Akışkanlıkları biraz mutsuz ediyordu. O yüzden biraz uzak durmuştum. DJI bunu çıkarınca biraz heyecan duydum. Yani sen de bunu paylaştım.
Tabii.
<laughs> Yani bu böyle bir şey çıkıyor, bak hemen bir alıp deneyelim falan.
Aynen öyle.
Sen de tabii hemen olur dedin. Edindik cihazı. Güzel oldu yani. Denedim. Bence gayet güzel. Başarılı bir cihaz.
Müthiş.
Çekim kalitesi söylediğim gibi gerçekten çok yüksek. Yani şu çekim yaptığımız profesyonel kamerada çok yakın aldığımız görüntü.
Katılıyorum.
Evet, yani gerçekten renkler çok doğru, kontrastı yerinde, güzel. Yani böyle bir pastellik falan kesinlikle yok bu kamerada.
Yani öncesinde sanki böyle bir fluluk, bir başka markalarda onu yaşardık.
Evet.
İşte kenarlarda ovallik, bir renk bozukluğu, <laughs> bir gariplik bir şey vardı yani.
Aynen. <laughs> Mutsuzluk veriyordu yani. <laughs> Evet.
Ve olmamışlığını konuşuyorduk. Şimdi bu bence çekim kalitesi olarak çok iyi olmuş.
Olmamıştı. Çok iyi. Kesinlikle çok yerinde. DJI zaten bu konuda başarılı. Bu cihazın da hakkını vermiş diye düşünüyorum. Görüntü kalitesi anlamında.
Katılıyorum.
Ama biraz bu plakalardan da bahsettik ya gece. Lens kalitesinden dolayı. Lensin kenarları biraz kalitesiz olur bu optik yapısı gereği. O yüzden de biraz okunamıyor. Biraz da işte gece yapısından dolayı. Ama genel itibariyle görüntüler gayet yerinde. Hoş.
Ben de beğendim.
Evet.
Şimdi artıları eksilerini konuşalım. Mesela işte renk konusunda okeyiz.
Okey.
Mikrofonlarımızın Bluetooth buna da bağlanıyor olması çok güzel.
Orada şöyle bir nokta var. Hem bizim DJI ürünleri zaten bağlanabiliyor ekosistem olarak. Artı olarak bu cihaza özel, yani diğerlerinde yok, Osmo 5'te vesaire yok. Harici markanın kulaklık ve Bluetooth mikrofonları da bağlanabiliyor artık bu cihaza. Böyle
Kaskımızdaki interkomu bile bağlayabiliriz diye düşündüm.
bağlayabildik teknik olarak ama sesi henüz alamadım. Muhtemelen bir yazılım güncellemesi düzelteceklerdir.
Ya biz Cardo Packtalk Edge'lerle denedik.
Yani evet, bağlantıyı kurabiliyor.
Sesi alma konusunda sorun var.
Evet, yani o teknik olarak oturmamış muhtemelen.
Software update'te düzelir bence.
Muhtemelen düzelir. O ufak bir tree var ama atıyorum bir JBL kulaklığı taktığınız zaman sesi oradan kaydedebiliyorsunuz ve dinleyebiliyorsunuz gayet rahat bir şekilde.
Müthiş.
Yani üçüncü tarafa açmış artık DJI burada kendini. Muhtemelen bundan sonraki aksiyon kamerada da bunu göreceğiz diye düşünüyorum.
Şahane bir şey.
Böyle bir durum var.
Kablosuz mikrofonlarımızı bağlayabiliyor olmamız, işte çekimlerde anlık ses transferinin gecikmeden alabiliyor olması gibi kaliteli güzel özellikleri var.
Evet.
Bunun yanında beğenmediğimiz ya da geliştirilmesi gerektiğini düşündüğümüz farklı özellikleri de var.
Evet.
Say sen onları biz.
Şimdi özellikle şöyle bir cihaza baktığımız zaman lens olduğu gibi dışarıda.
Evet.
Biz bunu motosiklette kullanacağız. Yani en ufak düşmede vesaire maalesef bu kamera kullanım dışı kalabilir.
Evet, yani kullanmadığımız zaman mutlaka bu başlığı takmamız gerekiyor cihaza.
Kapatabiliyoruz. Evet, çantamızda vesaire çizmeyin diye.
Evet.
Ama diyelim ki yani Allah korusun motordan bunu düşürürsek bu cihaz artık maalesef kullanılamayacak duruma gelecek.
O hepsi için geçerli ya yani.
Bazılarında böyle kaplar var dışında. Koruyucular var. Böyle bir aksesuar olursa biraz önüne geçmiş oluruz onun.
Ha, bence geliştirirler diye düşünüyorum.
Geliştirirler. Bir de benim yani meraklısı olduğum ND filtre olayı. Bunda henüz yok. <laughs> Olsa isteriz.
Evet.
Evet, FPS'i sabitlemek için yine detay konu. O da güzel olur diye düşünüyorum.
Daha önce işte Osmo Action 5'te ND filtre kullanıyorsun.
Evet, kullanıyoruz ve farkını memnunuz.
Kalitesinden de memnunsun. Özellikle gökyüzü bulutları vesaire durumlarında hakikaten ND filtrenin farkını cam gibi hissediyoruz.
Evet. Evet, yani
İnşallah ND filtre için mesela atıyorum şunun gibi bir başlık yapsalar çok çalışabilir yani.
muhtemelen öyle bir şey olacaktır. Evet, öyle bir şey olacaktır.
Veya koruyucu da aynı şekilde.
Onun eksikliğini açıkçası hissettim. Bazı ışıklar örneklerde görebiliriz. Böyle selektör yapar gibi yanıp sönüyor.
Hiç su altında kullanana denk geldin mi?
Birkaç örnek kullananları gördüm.
Biz denemedik henüz ama.
Biz denemedik. Evet, cihaz aslında su geçirmez. Yani gerekli sertifikaları mevcut ama bu lensin bu yaptığı görülüyor. Yani şu an için bunu tavsiye etmesek daha iyi olur.
Anladım. Şimdi bizde de yağmurlu havada vesaire kullandığımız zaman zaten üzerine yağmur damlaları gelince işte Hani çoğu kayıyor rüzgarla temas ettiği için ama anlık bulanıklıklar da yaratabiliyor.
Bir housing. Evet. Hı hı. Evet.
Öyle şeyler oluyor ki biz yağmurda hep sürüyoruz zaten. Yağmur çamur çok tanımayız.
Hı hı.
Özellikle arazi kullanımlarında lensi temiz tutmaya özen göstermek lazım.
Özen göster. Kesinlikle.
Çekim kalitesini koruyabilmek adına.
Evet.
İlaveten geliştirilmesi gereken yönlere devam edelim abi.
Aksesuar desteği kısmı diyelim o zaman.
Evet, kesinlikle.
Evet, şimdi bu cihazı motosiklete taktığımız zaman bunun aslında Osmo 5'teki şöyle mıknatıslı bir aparatı var.
Var.
Ben şöyle düşünüyorum. O şekilde kullanmadım. Onu buraya bağlarsak ilk tümsekte bu cihaz oradan ayrılacaktır diye düşünüyorum. Ben ona cesaret edemedim.
Çok güçlü tutuyor.
Evet.
Yani ben çene kameramda kullanıyorum.
Orada problem yok.
Sıfır sorun. Bugüne kadar bir kere oynamadı bile.
Evet. Hı hı.
Burada da olacağını çok düşünmüyorum. Ama ve lakin halihazırda bunun zaten altında standart tripod vidalı girişi olduğu için onu kullanmak daha mantıklı olur.
Evet, tripod, standart bir vida. Bunu kullanmak daha avantajlı olacaktır. Yani daha garanti olacaktır.
Şimdi aksesuar tarafında bu kadar yeni bir ürün olunca yavaş yavaş gelir diye düşünüyorum.
Evet. Hı hı. İhtiyaçlara binaen biraz da.
Bence de ihtiyaçlar doğdukça aksesuarlar üretirler. DJI çünkü aksesuarda çok hakikaten geniş yelpazeye sahip, diğer ürünler için söyledim.
Listesi, evet. Global listesinde ürünler var. Görüyoruz. Evet.
Ha, süper.
Bunun bir karbon çubuğu var mesela 1,5 metre. Gayet sağlam bir çubuk. İşte aparatlarıyla beraber var ama şu an Türkiye'de ben bulamadım satışını.
Tamam, bizimkiler Çin'e gidecek, ben aldıracağım onları.
Tamam. <laughs> Öyle karbon bir çubuk. Yani bunu öyle kullanmamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Tamam.
Diğerleri gibi. Diğer cihazda çünkü aynı problemleri onlar da yaşıyor.
Evet.
Bir basit çubuk çıkmıştı. Çoğu insan düştü, kırdı kamerasını. Sonra diğeri geldi vesaire. Ya, evet.
Karbon çubuk geldikten sonra kurtulduk.
Bu da senin de söylediğin gibi zamanla oturacak işler. Ama bunlar şu an bizim motosiklet için ilk etapta ihtiyaç diyelim.
Doğru.
Bir çubuk istiyoruz. <laughs> Sayın DJI'den.
<laughs> Biz en kısa zamanda istiyoruz yani.
Evet.
Umarım Türkiye'de o ürünler satılmaya başlar.
Evet. Hı hı.
İlaveten
Pil ömrü biraz kısa geldi bana. 100 dakika olarak belirtiliyor ama ben 100 dakikayı göremedim. Muhtemelen 80 dakikada falan cihaz kapandı.
tek bataryanın kullanım süresinden bahsediyoruz.
Tek batarya. Tek bataryanın kullanım süresinden bahsediyoruz. Biraz arttırılırsa iyi olur. Biz diğer Action 5'ten çok alıştık.
Şeye çok alıştık.
2 saat çekim yapıyor.
Evet.
Burada da onu aramış olduk biraz.
Şimdi Osmo Action 5'in çekim süresi gerçekten inanılmaz. Üçlü pille geliyor. Adventure paketi diye hatırlıyorum.
Evet.
O üçlü pilin tamamını aynı zamanda bu cihaza da oluyor.
Evet.
Yani piller aynı. Pil değiştirmeye gerek kalmıyor. Osmo Action 5'te 2 saat çekim yapıyoruz bir tanesiyle. Bunda henüz o kadar değil. 1,5 saate yakın.
Evet. Öyle bir Adventure setimiz varsa bu cihazın da bir Adventure seti var. Bence bunun Adventure'ını almaya gerek kalmayabilir o durumda.
Evet, doğru, katılıyorum.
Diğerinin pillerini kullanmayacağımız için bunda gerek kalmayabilir.
Yani iki cihazda böyle sabahtan akşama kadar da kayıt yapılacak bir ürün değil aslında. Hani önemli gördüğünüz yerlerde kaydetmek lazım.
Evet. Özellikle 360.
Şimdi kullanırken de şuna dikkat etmekte fayda var. Zeminin, yani kullandığımız yerin biraz böyle daha düz zeminler olması önemli. Niye?
Evet.
Çünkü çok aşırı titriyor motorla beraber.
Çubuğa bağladığımız zaman özellikle.
Biz de motorla birlikte titrerken cihaz da aynı şekilde titriyor.
Evet.
Sonuçta elbette içinde bir optik sabitleyici var.
Sabitleyicisi var. Rocksteady.
Çekim kalitesini, o sallanmayı minimalize ediyor ama Gene de görüntü bence çok kafi, çok yeterli değil.
Evet.
O yüzden daha düz zeminlerde kullanırsanız çok daha keyifli olacaktır.
Evet. Evet, evet. Evet.
Şimdi özelliklerine geldiğimiz zaman mesela Osmo Action 5 ile biraz kıyaslayalım.
Evet.
Osmo Action 5'in içinde bir dahili depolama alanı vardı.
Evet. Bunda arttırılmış.
Hatırlarsan. Bunu da ciddi arttırılmış.
<laughs> Evet. 105 GB civarı bizim kullanabileceğimiz bir hafızası var. Diğerinin 50 küsürde.
Aç. <laughs> Onları bunlarda durduran nedir? Yani biz şeye alışmışız ya, 32, 64, 128 ya.
<laughs> Şöyle. Evet. Şöyle ben onu biraz araştırdım. Şöyle bir durum var. Aslında bu 128 GB bir kısmını sistem kendisi kullandığı için bize 105 kalmış.
Anladım.
Diğerinde de 64 GB <laughs> bize 50 küsür kalmıştı.
50 küsur kalmış.
Onun da esprisi buymuş. Onu da öğrenmiş olduk.
Şimdi 128 GB'lık kendi hafızasına da kaydedebiliyoruz.
Evet.
Kart doldu diyelim ki.
Ve çok değerli bir durum var. Şöyle bir durum. Eğer bunda 4K, işte 8K çekip 4K işleyeceksek buna çok iyi bir SD kart takmamız gerekiyor. Yani kaliteli, yüksek hızlı, biraz da maliyette.
Yazma ve okuma hızının yüksek hızlı olan kartlar.
Yazma hızı yüksek. Evet. Bir SD.
Mesela kartların üzerinde, microSD kartların üzerinde yazar V3 diye. O yüksek okuma yazma hızını temsil eder.
Evet.
Siz de cihazı aldıktan sonra içine herhangi bir kart alacaksanız V3 ve üzeri hızları destekleyen, yazma ve okuma hızlarını destekleyen kartlar almaya özen gösterin.
Alamadıysak cihazı ilk defa kullanacağız. Hani DJI bize burada bir güzellik yapmış. 100 GB bir alan var. Bu bize gayet yeterli ilk etapta.
Tabii.
Daha sonrası için istediğimiz kartı alıp devam edebiliriz. O hafıza o yüzden ben değerli buluyorum hafıza içine konulmasını.
Katılıyorum kesinlikle.
Gerçekten kıymetli bir.
Bir de şey olabiliyor ya, mesela kart doldu, burası da çok güzel, tam çekecektim, atıyorum çözünürlüğünü biraz düşüreyim de uzun çekeyim diyebilirsiniz ve 1080p işte 4K ya da 2K gibi çözünürlüklerde dahili hafızayı kullanarak uzun, uzun süre kayıt yapma şansına sahipsiniz.
Evet. Biraz daha alan kazanabiliriz. Evet. Bir özelliği daha, bu biraz all-in-one, yani tüm özellikleri kapsayan bir kamera diye duyurdu bunu DJI. Bilmiyorum bundan sonraki stratejisi nasıl olacak çünkü altı duyurulmadı henüz. Bu cihaz tek lens modu var bu cihazın üzerinde. Yani aynı bizim aksiyon kameralarımız gibi çekim yapabiliyoruz. Yani çeneye taktığımız zaman şu şekilde gayet güzel tek lens, hatta Osmo 5'ten daha geniş bir açıyla çekim yapabiliyor. Yani diğer kamera biraz Magnum dondurma gibi duruyor.
Evet, o burada durduğu için <laughs> görüş açısını da kapatır.
<laughs> Hoş olmuyor. Hoş durmuyor. Evet, bunda öyle bir durum.
Size olarak çok başarılı.
Size'ı başarılı. Yani ben şu dikdörtgen form faktörü çok beğendim. Yani çok kullanışlı geliyor.
Ben katılıyorum. Kullanışlı. Yani çene kamerası olarak da kaskın üzerinde kullanabilmek mümkün.
Kullanışlı geliyor bana. Mümkün.
Bu çok büyük avantaj olarak değerlendirilebilir.
Orada da görüntü kalitesi çok iyi bir derece kaydediyor. Süper gece modunda da denedim tek lens modunu. O da gayet başarılı. Güzel.
Şimdi süper gece modu DJI Osmo Action 5'lerden alışık olduğumuz bir mod.
Evet.
Bu cihazda da bunu görmek güzel.
Güzel.
360'ta çalışıyor mu süper gece modu?
Çalışıyor. Güzel çalışıyor.
Şimdi bu çok önemli bence.
Evet. Çünkü şöyle bir durum var. Bunu şöyle açalım. Bazı kişiler bu cihazı güvenlik amaçlı kullanıyor.
Ha, farklı kullanımlar için de uygun o zaman.
Hani belki evet. Yani şöyle diyelim, kişi bunu takıyor, trafikte başıma sıkıntılı bir olay gelirse bu beni kurtarsın, işte elimde delil olsun diye kullanılıyor.
Doğru.
İşte bu durumda da işte araçların plakalarıdır, geliş yönleri, gidiş yönleri görünsün isteniyor haliyle.
Gündüz bu çok güzel ama gece biraz işte plakalar az önce konuştuğumuz gibi biraz net olmayabiliyor.
Durduğumuzda olur ama hızlı hareketli bir ortamda maalesef plakaları tam okuyamayabiliyoruz.
Evet. Biraz tam okuyamayabiliyoruz. Böyle bir durumumuz var. Ama diğer türlü geçtiğimiz yeri yani çok net görebiliyoruz. Gece modu başarılı diyebiliriz genel anlamda.
Yo, ben de çok beğendim gece modunu. Yani emsal kameralardan, emsal 360 çeken kameralardan gerçekten çok daha iyi bir gece modu var.
Evet.
Haklılar yani orada.
Kesinlikle. Evet.
Şimdi gelelim bu çekim örneklerine. Yani bir videoyu oluşturduk, gece ya da gündüz fark etmez. 360 derece çekimlerimiz var elimizde.
Evet.
Ve bu çekimleri nasıl edit edeceğiz? Uygulamasında kendi uygulaması üzerinden çekimleri, bizim bulunduğumuz açıyı, ben mesela atıyorum bir süre yan açının çekilmesini istiyorum.
Kadraj seçimi.
Kadraj seçimi dediğimiz işte bir süre önümün, bir süre arka tarafın görünmesini istiyorum.
Evet.
Bu seçimleri yaparak bir video nasıl oluşturabilirim?
Hı hı.
Bu kısmı bize örnekleriyle uygulama üzerinden anlatırsan kullanacak arkadaşlar da görüntü işlerken kendilerine çektikleri ham görüntü üzerinden güzel beğendikleri alanları, beğendikleri bölümleri nasıl edit edip tek video haline getirip yayınlayacakları ya da kullanacakları sosyal medya platformlarında nasıl render alıp kullanacaklarını Ramiz bize anlatsın.
Evet. Tamamdır. Evet, bir başlangıç bilgisi vermiş oluruz.
Haydi gidelim oraya.
Evet. Şu an DJI Mimo uygulamasının içindeyiz. Kameramız bağlı. Şuradan kameramıza geçiş yapıyoruz. Çektiklerimize bakalım. Buradan görüntülerimiz çektiğimiz şekilde görünüyor. Şu örnekten başlayabiliriz. Böyle bir edit ekranımız geliyor ilk etapta. Buradan kadrajı ayarlayabiliyoruz. Şu an 9:16 şeklinde ayarla. İstersek 16:9, 1'e 1, 4'e 3 şeklinde ayarlamalarımızı yapabiliyoruz. Yani kullanacağımız mecraya göre bunu değiştirebiliriz. Biz 16:9 üzerinden devam edelim. Bu şekilde kadrajımızı serbest biçimde görebiliyoruz. 360 çekildiği için her açıyı görebiliyoruz. Şöyle bir alalım. Burada bir artı tuşumuz var. Başlangıç noktası. Üzerine bastıktan sonra oynatmaya başlıyoruz. Devam ediyor. Burada kadrajı istersek değiştirebiliriz. Bu şekilde de bırakabiliriz. Şöyle tutuyoruz. Tekrardan artıyı koyduğumuz noktada artık bu aralığı kadrajı bu şekilde almış oluyor. Daha sonrasında bunu şuradaki makas işaretiyle kesip şöyle yapalım. Şu aralık şuraya kadar kırpma diyoruz. Buradan aktar dediğimiz anda bunu telefonumuza aktarmış oluyor bu şekilde. Evet, şu an bitirdi mesela. Tekrardan aynı görüntümüze geri gelelim. Şöyle farklı bir noktadan bu şekilde daha geniş bir kadraj alabiliyoruz. Şöyle de bir şey yapabiliriz. Burada bir takip olayı var. Evet, buradan takip butonuna basıyoruz. Kişiyi seçiyoruz. Takibi başlat diyoruz. Burada yeşil bar dolmaya başlıyor. Bu şekilde sabit bir noktayı takip edebiliyor. Öyle bir özelliğimiz var. Tekrardan takibi durdurduğumuz zaman yeşil taralan belli. Burayı kırpıp farklı bir şekilde edit alabiliriz. Bir de burada serbest kadraj diye bir kısmımız var. Buradan da bastığımız zaman buradan da parmağımızı hareket ettirerek yine Kadrajı seçmiş oluyoruz. Burada da altta kırmızı bir bar doluyor. Bu bar doldukça bizim seçimimize göre hareket ediyor. Tekrardan durdurduğumuz zaman yine kırmızı alan seçili. Buradan seçili alanı kesip tekrardan çıktığımızı alabiliriz. Bir tane deneyelim. Bu şekilde kırptık. Artı olarak bir de burada renk filtresi uygulayabiliyoruz. Çeşitli filtreler var. Bu filtrelerde istediğimiz gibi de renk yapma şansımız var. Ve buradan da yoğunluğunu değiştirebiliyoruz. Genel olarak programın kısa şekilde kullanımı bu şekilde yapabiliriz. İlerledikçe, seviyemiz arttıkça daha fazla, daha detaylı özelliklerini de kullanabiliriz. Temel olarak giriş seviyesi anlatabileceklerim bu kadar.
Evet, siz de izlediniz. Uygulamanın nasıl kullandığını Ramiz bize anlattı. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi bu hikayede DJI Osmo 360'ın hikayesinde hayatımıza girmesiyle birlikte biz de Adventure İstanbul tarafında da size farklı görüntüler sunmaya başlayacağız.
Evet.
Yeni cihazımız hepimize hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun. Seyahatlerimizde bol bol kullanalım.
Aynen, çekim örneklerini de zaten izlediniz, gördünüz. Fiyat bandı şimdilik Türkiye'de hani sade solo olarak bunu almaya kalktığınızda kaç lira?
23.000 küsür olması lazım şu anda.
Yani bir aksiyon kamera fiyatında aslında.
Evet, biraz da altında gibi. Rakibinin çok altında şu anda fiyat olarak da.
Evet, yani ben aslında bunu şu anda fiyat performans bir 360 kamera olarak düşünüyorum. Hem de aynı zamanda da tek lens moduyla normal standart aksiyon kamera olarak da kullanmanız mümkün. Başarılı olmuş. Hanemiz hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. <laughs>
<laughs> Çekimlerde zaten ilerleyen günlerde göreceksiniz.
Evet.
Şimdilik bizden bu kadar. Cihaz elimize gelince hem kullanalım hem de deneyimlerimizi sizlere aktaralım istedik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.